Yatacağım orada.
Peki çocukluğunu özlüyor musun burada?
Yok canım.
Niye?
Çocuk.
Zahmetli miydi?
He?
Zahmetli miydi burada çocukluğun?
Mesela anlamadım hala.
Çocukluğunu burada yaylalarda özlüyor musun o günleri diyorum.
Ha çocukluğum. Ha özlerim ha çocukluğum. Uuu yani.
Neler yapardınız buralarda?
Oy, neler yapardık.
Kalabalık bir aileydiniz değil mi?
Sabahtan giderdim. Bir dönüm inevlasından yer yaprağı atmaya böyle parokla bir şey. Ondan sonra alırdım çıkartırdım sığları, peklerdim, büyük çarlı ederdim.
Sığırları nereye getirdin?
Götürürdüm onları Sıranlıktan aşağı yoğurt Alapofor deresine. Ondan sonra bağlardım, giderdim tal yaprağına, kayalar altına, malozun altına.
Oo.
Yani havlu ondan sonra gelirdim doğru köye ayran. Alı.
Güç kuvvet vardı değil mi böyle o zamanlar?
He.
O zamanlar daha güç kuvvet vardı insanlarda.
Yahu he he. Alı giderdim, yağ ayran alırdım, yiyecek bir şeyler alırdım. Yani ha böyle dur yok.
O zaman
O günleri ararım yani Halit.
daha güzeldi değil mi?
O millet şeysi çok çok başkaydı.
O dönemin meşhur yemekleri hangileriydi burada? Hangi yemekleri yapardınız?
Lahana yemeği yapardık. Lahana
Ama şöyle büyük kazanda da Allah'ın yemeği.
kazanda acı biberli öyle taşardı kıyısından aşağı.
Oh. İç yağda kor muydunuz ona?
Elbet iç yağ.
<laughs>
Ondan sonra babam giderdi rahmetli. Hafız Emicelan bile Karadağ Cuma günü.
Oo.
Alı bile et. Yapardılar. Et yanısı. Halit o zamanki et yanısı ya. O kadar zorlu yanıktı ki ha böyle.
Ama o zamanki etler hepsi organikti. Şimdi gibi değildi ya. Sığırlar yem yemezdi.
Ya çok güzel.
Ne varsa hep doğadan.
Ya ama tavacıklar birbirine et yemeye yollardılar.
Hmm.
Çok ha böyle sorma yani o zamanki şey.
Hey gidi o günler ha.
He, çok çok bambaşkaydı ya. Bambaşka.
Burada
Sağlıklı lahana yemeği çörek ederdim.
of.
Çorbadır. Eski eski tip yemekler yani.
Tirma.
Çırma pek etmezdik da.
Lapa vardı değil mi?
Lapa lapa.
Aha.
Lapa bunlar. Çok halit halit çoktan ya.
Ama o lahana yemeğinde ne lezzet var idi bilsen.
Olmaz olur mu? Şimdi olsa da yasak ya.
Uy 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 ha bana. Sırf lezzet.
Bir de şeyde kara ateşte pişmiş ekmekle beraber.
He. Ocağa koyduk. Akşamdan ateşi etmek. Üstüne yerli. Sabahlan kaldır onu ki o.
Mis gibi ilk açtığınız zaman nasıl kokardı değil mi o? Saçı kaldırırdın üstünden.
Elbet.
Mis gibi ya.
Mis gibi öyle pişerdi, çekerdi. O kadar güzel olurdu ki.
Kabuğu da kalın olurdu ama kabuğu lezzetli olurdu ya.
Lezzetli, çok da kalın olmazdı. Böyle kurudu ya orada. Çok güzel olurdu.
He.
Çok güzel.
Hey gidi günler.
Hı.
Buradan aşağı köye irat yapardınız da.
Hı.
Şimdi 2 sefer, 3 sefer.
Ya sorma sorma. Her gün yayla yollarında.
Türkü söyler mi diyoruz yollarda?
Ama ne bileyim yorulmazdık. Ya çocuk işte. Şimdiki gibi
Türkü söyler mi diyoruz irat yollarında?
türkü söylemezdim. Ben beceremezdim ya.
Becerenler varmış ama öyle duyarım.
Oo, becerenler çok çok çok.
<laughs>
Çok var idi çok.
He. Abi lahanalara baksana, o kadar güzel büyümüşler ki maşallah.
He. Hani sana burada ev yok herhalde.
He?
Senin ev yok herhalde.
Yok ben abi gelip bir akşam kala gidiyorum ya.
He. Aha.
Yapacağız daha şimdi yasak masak değil de.
He.
Gerek yok, ihtiyaç da yok.
He.
Gider gelirim evime.
He. Nasıl hali?
Aha.
Ya. Bu senin kızcağız mı?
Bu benim kızım ha.
Kurban olurum ben kızıma. Tatlı çok mu oldu?
<clears throat> Hep büyüdüler ya.
He? He? İyi hallettim. Görüşürüz.
Görüşürüz teyze, sağ olasın.
Oldu.